Yuvayı dişi arı yapar. Rabbin dişi bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda, insanların kurdukları kovanlarda evler edin. Nahl Suresi altmış sekizinci ayet. Kuran, arının yaptıklarını anlatırken fiilin dişi formunu kullanmaktadır. Arapçada fiiller dişiye ve erkeğe göre farklı çekilirler. Diğer bazı dünya dillerinde de bu böyledir. Arının yaptıkları anlatılırken fiilinin dişi formunun kullanılması, Kur'an'ın saydığı eylemleri dişi bal arısının yaptığını göstermektedir. Bu yüzden ayeti dişi bal arısı diye çevirmek daha doğrudur. Dişi bal arısının yaptıkları Kur'an'da şöyle tarif edilmektedir. Arapçada arının erkeği ve dişisi aynı şekilde yazılır. Bu kelimenin ayrıca dişisi yoktur. bir. Evini yani kovanını inşa etmesi. altmış sekizinci ayet. iki. Bal özünü toplamak için doğadaki faaliyeti. altmış dokuzuncu ayet. üç. Bal yapması. altmış dokuzuncu ayet. Kur'an'ın saydığı bu üç faaliyeti de dişi arı olan işçi arılar gerçekleştirmektedir. Bu yüzden Kur'an'da arı ile ilgili olarak kullanılan fiilde dişilik çekiliminin yapılarak bu ayrımın gözetilmiş olması önemlidir. Kur'an'ın saydığı bu faaliyetlerle erkek arıların hiçbir ilişkisi yoktur. Dişi olan işçi arılardan daha iri yapılı ve kocaman gözlü olan erkek arıların tek görevi genç ana arıyı döllemektir. Yaz sonunda bu görevini yerine getiren erkek arılar dişi arılar tarafından kovandan atılır ve dişi arıların bakımıyla yaşamaya alışkın oldukları için çok geçmeden açlıktan ölür. Kur'an'ın indiği dönemde insanların kovan içindeki iş bölümünün detaylarından, işçi arıların dişi olduğundan, kovanı inşa etmenin, bal yapmanın, bal yapmak için meyvelerin özünü toplamanın dişi işçi arıların görevi olduğundan haberleri yoktu. Bu yüzden Kur'an'ın kovan inşa etmek ve bal üretmek gibi faaliyetleri sayarken, bunları dişi arıların yaptığına dikkat çekmesi ve erkek arıları bu görevlerden dışlaması mucizevi bir ifadedir. Arı bir matematik profesörü müdür? Kur'an'da dikkat çekilen dişi bal arısının yaptıklarını iyice incelediğimizde, arının kabiliyetlerine şaşmamak elde değildir. Arının yaşayacağı evini, yani kovanını oluşturması, bu evin içindeki petekleri inşa etmesi matematiksel bir deha gerektirmektedir.
Bal arıları milyonlarca yıldır peteklerini altıgen yapmaktadır. On milyarlarca yıl öncesine ait arı fosillerinden bu anlaşılmaktadır. Acaba neden bu şekil dikdörtgen, beşgen, sekizgen değil de altıgendir? Bunu araştıran matematikçiler, birim alanın tamamen kullanılması ve en az malzemeyle petek yapılabilmesi için en ideal şeklin altıgen olduğunu ortaya koydular. Petekler üçgen ya da dörtgen olsaydı yine boşluksuz kullanılabilecekti. Fakat altıgen hücreler için kullanılan malzeme üçgen ya da dörtgen için kullanılan malzemeden daha azdır. Diğer birçok geometrik şekilde ise kullanılmayan bölgeler ortaya çıkacaktı. Sonuç olarak altıgen hücre en çok miktarda bal depolarken, yapılması için en az bal mumu gereken şekildir. Dişi, yani işçi arıların bu çalışmalarında en çok ilgi çeken durumlardan biri, on binlerce işçi arının her birinin birer minik bölümünü oluşturduğu bu yapının bütününün geometrik ölçülere tamamen uyabilmesidir. Matematikçiler verilen belirli miktardaki bal mumuyla yumurtadan çıkacak kurtçukları içine alabilecek daha geniş bir yer yapılamayacağını ispatlamışlardır. Böylece işçi arılar belirli miktardaki gereçle gereken büyüklükteki bir yapının en ekonomik biçimde nasıl yapılabileceğini göstermektedirler. Anthony Fercoult adında bir Fransız böcek bilgini bunu arılar problemi diye tanınan bir geometri problemi olarak ortaya koymuştur. Bu problem şudur. Tabanı birbirlerini gören eğimi aynı olan üç çeşit eşkenar dörtgenle kapanmış düzgün altıgen bir dik prizma verilsin. Bu prizmanın toplam yüzey alanının en küçük değerde olması için eşkenar dörtgenler arasındaki açılar ne olmalıdır? Biri Alman, biri İsviçreli, biri de İngiliz olan üç tanınmış matematikçi bu problemin çözümüyle uğraştılar ve şu sonuca vardılar. yetmiş derece otuz iki dakika. Gerçekten de bu, dişi bal arılarının yaptığı petek gözeneklerinin açısının tamı tamına aynısıdır. İşçi arılarımız peteğin yapımına birkaç farklı noktadan başlarlar. İş ilerledikçe peteğin gözenekleri orta yerde birleşir. Bu işçi arıların peteğin yapımına rastgele koyulmadıklarını, başlangıç ve bitiş noktaları arasındaki uzaklıkları, arkadaşları olan diğer işçi arılarının pozisyonlarını önceden çok ince bir şekilde hesapladıklarını ortaya koyar. En usta matematikçiler bile arının hesabının kusursuzluğunu yetmiş derece otuz iki dakikayı hesaplayarak ortaya koymaktadırlar. Fakat bu matematik profesörlerine elinize bir cetvel alın, bu açıları tam tutturarak bir altıgen çizin desek, hele hele bu hesapları yapan üç profesöre üçünüz ayrı yerden başlayarak altıgenler çizin, ortadaki altıgenler de tam düzgün kusursuz olsun desek, hiç şüphesiz bu kadar ince bir çizimi beceremezlerdi.
Görülüyor ki arı hem büyük bir teorisyendir hem de müthiş bir pratisyendir. Teoride hesaplanması çok zor olanı hesaplamış, pratikte ise bizim el ve gözlerimizle tayin edemeyeceğimiz hassaslıktaki ölçüleri tutturmuştur. Altı hafta yaşayabilen arılar tüm bu hesapları ve uygulamaları nasıl gerçekleştirmektedir? Arıların bu yaptıklarını içgüdü diye niteleyip tüm bu harikalıkları tesadüfen oluşmuş gibi göstermek, Yusuf suresinin kırkıncı ayetinin işaret ettiği gibi isimlendirmelerin arkasına sığınmaktır. İçgüdü kelimesi sadece bir isimlendirmeden ibaret olup aslında hiçbir açıklama ortaya koymayan bir terimdir. Bu terimle anlaşılan tek önemli husus, arılar gibi canlıların bu özelliklerine doğuştan hiçbir eğitim süreci olmaksızın sahip olduklarıdır. Fakat asıl önemli olan bu özelliğin nasıl oluştuğudur ve bu kavram bunu ortaya koyamaz. Kuran, arıya vahyedildiğini söyleyerek arının tüm bu yaptıklarının Allah'ın programlaması ve düzenlemesinin sonucunda olduğunu ortaya koymaktadır. Altı haftada en zeki canlı olan insan bir, iki, üç diyerek üçe kadar saymayı bile beceremez. Arının tüm bu yaptıklarının ne arı tarafından öğrenildiğini ne de tesadüfen oluştuğunu söylemek mümkündür. Açıkça bellidir ki arıyı yaratan, arıyı bütün özellikleriyle beraber yaratmış, tüm bu matematiksel problemleri halletmiş ve arıya en mükemmel uygulamaları yaptırmıştır. Yine bu yaratıcı, arıya bal yaptırarak insanlara nimetlerini göstermektedir. Görmezler mi kudretimizle nice hayvanları yarattık da onlara sahip olmaktadırlar. Onları kendilerine boyun eğdirdik. Bir kısmına binmekte, bir kısmını yemektedirler. Onlarda kendileri için nice yararlar ve içecekler vardır. Hala şükretmiyorlar mı? Yasin Suresi yetmiş bir ila yetmiş üçüncü ayetler. Arının karıncıkları. Sonra meyvelerin her türünden ye de Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollara koyul. Onun karınlarından renkleri çeşit çeşit bir içecek çıkar ki, insanlar için onda şifalar vardır. Şüphesiz aklını çalıştıran bir topluluk için bunda bir delil vardır. Nahl Suresi altmış dokuzuncu ayet. Uzunluğu bir üç santimetre arasında değişen arının vücudu, baş, göğüs ve karın olmak üzere üç bölümden oluşur. En arkadaki karın bölümü, gövdenin öbür bölümlerinden daha uzundur ve halka biçimindeki bölütlerden oluşur. Ayette tekil dişi arıda karınlar olduğu vurgulanmaktadır. Ayetin Arapçasında bu butuniha ifadesiyle belirtilir. Kelimenin sonundaki ha, dişi ve tekil şahsı belirtir.
Eğer çoğul dişi arılardaki karınlar vurgulanmak isteseydi, bu ifade butunnihinne olurdu. Böylece ayet arının bölütlü, parçalı karın yapısına da işaret etmektedir. Bu parçalı karın yapısıyla arı, karınların sahibi olarak nitelenmektedir. Arıların bu karın yapısının iç kısmında birine bal torbası ve diğerine de kursak adı verilen iki midesi vardır. Arı, çiçeklerden aldığı bal özünü önce kursağında bal haline getirir. Arının karın bölgesi bir kimya laboratuvarı gibi çalışmakta ve bal üretmektedir. Balın rengi gerçekten de ayette geçtiği gibi çeşit çeşittir. Bu renk iklim, mevsim, hava koşulları ve alındığı kaynaklara bağlı olarak çok değişik görünüştedir. Beyazdan tutunuz da esmer yani pekmez rengi ve kahverengiden yeşile kadar çeşitli renklerde ballar vardır. Bu renklerin en hoşa gideni bal rengi de denilen açık altın sarısıdır. Balcılık alanında modern ve titiz çalışması olan ülkeler, balın rengini saptamak için tespit edilmiş bir renk cetveli kullanmaktadır. Arıların dansı. İncelediğimiz ayetin başında dişi bal arısının bal yapabilmek için bitkilerin özünü toplamasına işaret edilir. Gerçekten de ayette söylendiği gibi dişi olan işçi arılar bal yaptıkları gibi bu balın ham maddesini bitkilerden toplamak da dişi olan bu işçi arıların görevidir. Arıların bal özlerini toplama aşamalarında birbirinden ilginç, inanılmaz olaylar gerçekleşmektedir. Çiçeklerin yerini bulan arı, bulduklarını haber vermek üzere diğer arıların yanına döner. Bu arı, dans ederek diğer arılara balın ham madde kaynağının koordinatlarını bildirir. Arı yaptığı dans yoluyla verdiği mesajlarla kaynağın hem doğrultusunu hem de uzaklığını eksiksiz olarak diğer arılara iletir. Belli bir yaşa gelmiş insanlar altı haftada bir dans kurunu bile bitirememektedirler. Oysa sadece altı hafta yaşayan arı yaptığı dansları bir iletişim aracı olarak kullanabilmektedir. Arının dansı kadar kovanına dönerken yaptığı hesaplar da çok ilginçtir. Balın ham maddesinin kaynağını sadece güneşe göre tarif etmesi mümkün olan arı, kovana dönene kadar güneş her dört dakikada bir derece yer değiştirir. Arı, güneşin bu yer değişimini hem besini bulurken hem kovana en kestirme yönden dönmesi gerekirken hesaplar. Arı, hedefinin peşinde ne kadar dolaşırsa dolaşsın, en kestirme şekilde kovana dönerken güneşin ne kadar yer değiştirdiğini hesaplamak zorundadır. Arı bu hesabı da kusursuz yapmaktadır. Arının tüm bu hesapları, kovan içindeki tüm bu uyum ne tesadüflerle ne de altı hafta yaşayan arının eğitilmesiyle açıklanabilir. Arı tüm bu görevleri kendisine öğretilmiş olarak doğmaktadır. Yaratıcı arıyı en mükemmel şekilde programlamıştır.
Baldaki şifa. Dişi olan işçi bal arılarının üretimi olan balın, insanlar için ne kadar faydalı bir besin kaynağı olduğu ayette belirtilir. Balın şifa olduğu günümüzde tüm tıp otoritelerince tartışmasız olarak kabul edilmektedir. Bal hem birçok vitamine, hem kalsiyum, potasyum, magnezyum, sodyum, fosfor gibi birçok minerale, hem bakıra, iyota, demire, çinkoya, hem de bazı hormonlara sahiptir. Bal, içindeki şekerlerin bir başka cins şekere dönüşebilme özelliği sayesinde kolayca sindirilir. Bal, içerdiği serbest şekerlerle beynin çalışmasını kolaylaştırır. Kan yapımına, kanın temizlenmesine, kan dolaşımının düzenlenmesine yardımcı olur. Bal, vücudumuzun iç mekanizmasının daha iyi çalışması için yenilerek kullanıldığı gibi, kozmetikte ve cilt hastalıklarında vücuda dıştan sürülerek kullanılır. Balın iyileştirdiği söylenen hastalıklar saymakla bitmez. Balın şifa kaynağı olduğu birçok toplumda düşünülmüştür. Bu yüzden Kur'an'ın bu konuda söylediğinin, Kur'an'ın indiği dönemde bilinmediğini söylemiyoruz. Fakat şuna dikkat etmeliyiz ki, Peygamberimiz döneminden gelen uydurma hadislerde, deve idrarının içilmesine, bu idrarın şifa olduğuna dair sözlere de rastlıyoruz. Kur'an o dönemin bu uydurma şifa kaynaklarına gönderme yapmamış. Bal gibi günümüzde hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir maddeyi şifa olarak insanlara sunmuştur. Eğer Kur'an kendi döneminin kabulleriyle yazılmış bir uydurma olsaydı, içinde elbette kendi döneminin safsatalarını içeren böylesine yanlışlar da olacaktı. Arının kovandaki iş bölümünü, arının tüm marifetlerini anlatmaya bu kitabın hacmi yetmez. Bu tek başına bir kitap konusudur. Arının kovanı havalandırması, belirli bir nem ve ısı oranını sağlaması, kovan içinde mükemmel bir hijyenik ortamı oluşturması, kovanda nöbet beklemesi, yabancı maddeleri kovandan atış yöntemleri, salgıladığı bal mumu, propolis, süt gibi maddeler birbirinden hayret verici ve mükemmeldir. Altı hafta yaşayan arı tüm bu mükemmel özelliklere doğuştan nasıl sahip olmaktadır? Bilinçli bir yaratıcı olmadan arının bu bilgileri kendi kendine tesadüfen elde etmesi hiç mümkün olabilir mi? Kur'an'ın dikkat çektiği arının yaptıklarını her inceleyen, arının şahsında Allah'ın mükemmel bir sanat eserini görecektir. Sizin yaratılışınızda ve her yana yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir toplum için deliller vardır. Câsiye Suresi dördüncü Ayet.